Adamlarda bir hiç falan yok. Nice. Ama bizde de yokmuş. Hayır andır kanks.
Bir şey olmaz, ben varım.
Viper wall.
Hüso Viper kanka gelsene Hüso Viper vallahi gel insta açalım gel gel.
Ay.
Gel insta buradan direkt yok.
Açayım mı volu?
Açma ya. Ya da aç gel. Baldan çıkalım aç direkt. Gel koş kanka direkt koşalım gel.
Ya
One down.
Ne yapıyor kanka?
burada bekledin mi yani?
Jet de lurk atıyor.
Two more pushing.
Anet Sage, Anet Hill. Kardeşim lurker Jet ya.
It's B, it's A, guys, it's A.
Evet.
Bir tane vur oradan helal oğlum.
Ah, turret down.
Bomb A, side.
One enemy remaining.
Oh la la. Oh, you are
Oy! Sana diyorum ki sun diyorum kanks. Sun.
Sun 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 mu diyorsun peki?
Reload.
Be here, guys, watch out.
Reloading.
Maybe two.
Ya sonra perdeleri merdeleri beni koparıyor kanka.
Reloading.
Reload. Heal me, heal me bro. Sage. Oh, thank you.
Healing you.
Two H P.
Ya o sesi vermeden dönemiyor musun be kardeşim?
One enemy remaining.
O.
Let's go H P.
Büllüşünden vurdum lan Jett'i. Gördün mü? Mermi büllüşüne gitti.
Ya Hüso kanka bak Allah aşkına bir yerlerde val istemeyince yapma kanka.
Tamam özür dilerim bebeğim. Bir daha yapmayacağım söz.
Oğlum.
Tam söz verdim. Bir daha yapmayacağım. Niye uzatıyorsun? Allah Allah. Kavga mı edelim yani şimdi?
Tamam.
Oo.
Good job, good job, good job.
Clutch.
Nice.
Good job.
Cypher ne yaptı oğlum öyle?
Öyle mi diyorsun? Eşek Cypher mı diyorsun peki?
Yok estağfurullah öyle bir şey demedik de.
Lavuk burada bir ses yaptı galiba. Dur bakayım.
Adam izlesene sen, bizim lavuğu izle.
İzliyorum izliyorum. Bizim lavuk şu an bıraktı mesela orayı.
thirty seconds left.
Şöyle bir şey yapma saçma. Alttan da gelebilir doğru lan.
Here.
Eee ne yapıyor kanka?
He's here man.
Yok şimdi helal.
One player, guys.
Kanka bak olay ne biliyor musun? Tryhard oynuyor tamam mı?
Jet, jet, come, come.
Sağdan soldan gidiyorlar. Kanka yer bırakmasanız side'ları bırakmayın bak. Dönüyorlar sürekli bir yerlerden.
I start.
Aha beklediği yere bak koparsın.
Spike planted.
You can, can revive me?
Your duty is not over.
Give me Phantom. Give me, give me.
Reloading.
Kim çaldı Phantom'umu?
Tower, one.
Bro, he's peeking left. Oh man.
Last player standing.
Enter.
Dönen oyunlara bir bak kanka kafayı yersin ya.
Placing bomb, bomb grenade out.
One enemy remaining.
Bence pushlayıp o silahı alalım aslan.
Adam nereye gitmiş oğlum?
Can I get heal?
Reloading. Healing.
Döndü bir Hüsnü döndü döndü burada bana geldi. Come Valor. I don't know.
Bro speaking. Oh. Korktum oğlum ya.
One enemy remaining.
Lobby last, lobby, lobby.
Last B lobby.
Get out of my
Lobby operator.
Wait, I have smoke, I have smoke, wait.
way.
Kapıyı açtı ama.
Blocking sight.
Smoke at.
Nice.
Nice lan sana.
I played. You can defuse, you can defuse.
Nice. <laughs> Ya bak koparma beni çocuk.
<laughs> Kardeşim oğlum tanıyorum, o yüzden yapıyorum.
I could not have made
Sen her kardeşinin altına yatar mısın?
Altına atmadım ki.
Oy.
is.
Sen ne anlatıyorsun? Bak B'ye geçtik, oyunu aldık. Gördün mü kanka? Demek ki olay buymuş. Kanka ovalı açma. Al, kardeşimsin açma.
Tamam açmayacağım, <laughs> sakin ol.
Açma lan.
Kanka misledin diye açtım oğlum, dur. Cross'um. Diyor.
Give me those back.
Spike down B.
Arkaya kadar kaçmış kanks.
I can flash.
A P'si var, onu pikleme Yusuf. Vurur kanka.
One enemy remaining.
Vuramaz dedi ve çıktı.
Right behind.
Ay, yemin et dedi. O A P oynarsa biz de Vandal oynarız dedi.
<laughs> Sus artık, sus.
Gitti bir tane A P çekti. Şahane hali yaptı.
Enter, enter, enter. Nice.
Kanka alma alma, vuramıyorum, alma alma.
Ben oynayacağım. Canım operator oynamak istedi ama.
Start and then the one.
Onda operator varsa bizde de vandal var lan. <laughs> Vurdum da öldüm lan. <laughs> Don't op, don't open wall. Oh my god.
Barrier created.
Okay, it's fine.
You will not kill my ally.
Guys, careful behind.
Coming coming coming. Two low H P, two low H P.
Spike down, attacker spawn.
İkisi de orada mı oğlum?
One enemy remaining.
Evet evet, ikisi de low. Kanka
Nice.
Nice guys, well played.
Phantom'um olsa vuracağım. Phantom yok ki ya. Kanka bu A P atma bana ya. Hiç oynayacağım mı A P?
Ben oynuyorum oğlum işte. Var bende.
O kaç tane A P olduk oğlum? Bana hiç biliyor Yusuf.
Hile alır oğlum Sage adam. Dur. Hayvan H P'nizi s-
<laughs> Abinizi sinirlendirmeyin oğlum.
Spike planted.
Kanka galiba lobiye gitti.
Ay ay kanka. bir H P, bir H P, bir H P, bir H P vurdu, gol oldu.
Last round before the switch.
Vurdu gol.
<laughs> bir H P.
Everything you have, we lose it anyway.
Gol oldu. Kapat abi, sen oynama abi. <laughs> Kanka, sonra sana yasakladım kanka.
Kardeşimsin.
At bakayım abi abi. Aynen. Sana yasak. One here.
Yes, O P.
You speak.
Player standing.
Bye. No charges left.
Al.
Get out of my way.
Selamun aleyküm.
Kanka gördün biz B geçtik, bu sefer A motor oldu.
Blocking sight.
Bu neymiş kanks?
Perfect accuracy.
Nerede lan o? Ses yaptı bir yerde.
Last player standing.
Sage'e çok tiltim ya, bizim Sage'e.
G G gibi. Niye bizim Sage tilsin kanks?
Vallahi bizim Sage'e çok tiltim.
Why?
Why not man? Jett değil, Scott.
Guys, come back here. Come back B. Back B, back B. Ah, they they know, they know now.
One side maybe.
Side should be clear.
Fight nasıl kırıyor oğlum?
Enemy spotted B.
Last player standing.
Oo.
One enemy remaining.
Ah be.
Ah be oğlum. Reyna'ya da atsam çok güzel olmaz mıydı? Zınk diye bir tane.
Şu tek site ha. Ultin ne var lan? One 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 one. One side. Side guys.
Jett, Jett, Jett. Jett is behind on dish.
Two maybe.
Guys. iki v bir kalmışsınız kanks. Üstte galiba Hüso.
Lan top offside, top offside one. Biz ne yapacağız kanka şimdi ya?
Kanka o üstü... Aa düştü Sage düştü Hüso. Düştü Sage ölecek şimdi. Düştü.
Harbi mi diyorsun?
thirty seconds left.
Last player standing.
Düştü kanka, o düştü.
One enemy remaining.
O! Aha. Aha. Of, pozisyonu da aldım. Helal lan Hüso. Helal lan sana.
Oy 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 man.
Diyelim diyelim.
Harbiden oy yine oy oldu. Reyna nasıl öldü ama yalandan kanka.
<laughs> Yalandan hesabı.
Harbiden yalandan bayıldı.
The Sage is uh is a bot, I guess.
Adamın üç yüz pingi varmış kanks.
Sen de adamdan heal istiyorsun, beni koparıyorsun.
Alttan yazdı oğlum.
Stealing sight.
Peki.
Poison orb emitting. Turret out. Poison orb emitting.
Aa,
You will not kill my ally.
Last player standing.
Sürpriz.
Sürpriz. Aşkım.
Sürpriz yaptılar. Nasıl oynayacağız kanka böyle ya?
Bak olayı söylüyorum. Geliyorsun buraya. Wall'u kapatıyorum. Jet'i vuruyoruz kanka. Zınk diye.
Okay.
Ondan sonra round'u açıyoruz zaten direkt. Bekle ama. Gel. Kapattım wall'u.
Enemy spotted.
Öldü lan.
Enemy spotted.
One side somewhere.
He's pushing, pushing.
Top offside, top offside.
Şu bir canım var. Dönebiliyoruz mu? Döne dönelim dönelim.
Oğlum beni vuruyor ama.
Kanka adamı göremiyorum ki. Ya.
Aa koparsın. Round'u alırdık biliyor musun? Ultim vardı. Ulti basacaktım.
Adamı göremedim ki. Nerede o? Oraya cross'luyum, adam yok a**ayım.
Unlucky for me man.
Mermi gitmiyor zaten, tilti tam koyayım.
Helal, aç yolu, smoke at. Helal oğlum.
Ya mermi gitmiyor ya. Köpeğin anasını s**eyim kanka. Revive, revive me.
Ben niye ultiyi kapattım ki? Oy.
Helal lan Hüso.
Ne dedim sana? Yol aç, round aldık dedim mi demedim mi? Kanks!
Oradan oraya dönmeyin Allah aşkına.
Last player standing.
Right up, right up.
Killed. Toxins going up.
Oğlum ultiye siz niye girdiniz? Viper ultisini A'ya açtı, B'ye açtı sanıyorum ha ben. Aslan, orba alıp kill alırsam veya orba alıp plant alırsam round aldık. Ulti basacağım.
Reloading. Toxins going up.
Viper wall, I mean Sage wall please.
There's a wall, wall. One top, top, top side.
Ya kanka yine ikiler burada.
Last player standing. Spike down A. Cutting their vision.
Kanka gelsene bir daha hızlı girelim.
Match point.
A'ya mı?
Let's go.
Can help you
I got things to do.
I can drop Killjoy. Ask drop.
Toxins going up. What's this? Toxin screen down.
Ya kanka yine burada ya.
Spike down A.
G G.
Anlık.
Jet's grounded.
Nice. You, if you got the orb, revive me, okay? Because I have ult, bro. We can win this. Winnable. Nice.
Imposter kill. Your duty is not over. Wall raised.
Gitti. Reyna'yı kaldırdı.
Alırlar mı lan Hüso?
Go back maybe?
Reyna, you have Vandal and you have ult, brother. Maçın neresi şimdi orada yılana yatmış bekliyor kanka.
Alarm bot out.
İzle.
Viper'ın kamerası da burada oğlum.
Careful Cypher trap.
I have this fight. Spike down B. Last player standing.
Al lan böyle Reyna.
Planted. One enemy remaining.
Maybe behind. Side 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 side. Bro.
I I don't
Anluçka.
Oğlum.
Gördü sandım biliyor musun başta?
Lan oğlum ya.
Defenders win.
It's okay man.
Bugün beşinci altıncı kere şu map oynuyorum kanka, baydı ya.
Artık yeter harbiden, şu map gelmesin kanka ya. Lanet map olarak geçiyor.
<laughs> Lanet map çekilişe mali misali. Aratıyorum ya.
Arat arat.
Jet diff yedik kanks. Diff yedim kanks.
Mümkün.
Ulan görmedi mi kanka harbiden? O görse round'u alsa belki overtime'da alırdı kanka.
Görmedi. Görse onu da vururdu bu arada bence.